Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyifleriniz yerindedir. Bugünkü Yıldızname falımızda aklımızdaki kişiyle yakın gelecekte neler olacak? Bunları detaylı bir şekilde arkadaşlar, detaylı bir şekilde görmeye çalışacağız. Tabii aklınızdaki kişiyle ilgili şu an bir niyet almanız gerekiyor. Niyetinizi aldıysanız eğer bakımımıza geçeceğiz. Bakımımızdan geçmeden önce abone olmanız ve bu videoyu beğenmeniz gerekiyor arkadaşlar. Niyetlerinizin gerçekleşmesi adına. İlişki konusuna pek girmiyorum arkadaşlar. Genelde böyle ilişki olarak giden gitmiştir arkadaşlar. Gittiği gün bitmiştir kafasındayım ama bu yönde istekleriniz çok fazla. Yorumlarda görüyorum. Hadi bugünün niyetin olsun arkadaşlar. Sizler onu düşünüp ona niyet edin. Ben de böyle bir toparlayayım. Böyle biraz karışık fal bakıyorum arkadaşlar. Benim fal bakma yöntemim böyle. Videoyu sonuna kadar izleyin. Sonunda artık böyle ne olduğunu anlıyorsunuz. Bingo oluyor bütün fal bakımlarım. Yarım yarım bırakırsanız ya da sektirirseniz bu faldan uyumlanamazsınız. Sonuna kadar izleyin ki uyumlanın arkadaşlar. Yıldıznameye başlamadan önce arkadaşlar şunu da belirtmek istiyorum. Yıldıznameye başlamadan önce dualarımız var. Zaten bu şekilde odaklanmış oluyoruz, geliyoruz. Bu da bakımımızda niyetle, dilekle alakalı kendimizce kodlandırdığımız isimler var. Böyle bakıyoruz. Bunu da belirteyim. Aklınızdaki kişinin ciddi anlamda bir bağlılığı var. Sürekli ilişkinizde gitgelleri yapmasının sebebi ya da sürekli gelip gitmesi, yoklayıp gitmesi gibi durumlarda kararlarında ve sizde emin olamadığı için sürekli bunu yaptığını görüyorum. Etkilendiğini görüyorum insanlar tarafından ve üçüncü kişiler tarafından bir etki altına alınmış kendisi. Sizden, sizin adınızda bahsedip sizin kulağınızı çınlatmış. Yaklaşık böyle 3-4 kişiye şu anda sizinle olan bu bağını biliyor. Fakat aralarından iki kişinin bu bağı onaylamadığını hissediyorum. Bu bağını sevmediğini, hatta kendi aralarında bu ilişkiye yakın, yani ikinizin ilişkinizdeki bağına kıskançlık yarattıklarını, tepki verdiklerini görebiliyorum arkadaşlar.
Aklınızdaki kişinin sizinle mükemmel bir bağ olmasına rağmen birbirlerine o kadar çok böyle uyumlanıyorsunuz ki onu kendisi de biliyor. Kendisi de bunun farkında. Fakat kendisini sürekli geri çekiyor size karşı. Sürekli böyle bir geri çekilme durumları var. Kendisi de bunu aslında istemsizce ve gün ve insanların biraz haklarıyla, laflarıyla ağzına bakarak özellikle sizi kıskanan, sizin ilişkinizi onaylamayan bu iki kişinin yüzünden kafası karışıyor arkadaşlar. Çok fazla kafa karışıklığı var. Kafasının karışmasının sebebi de şu: birbirlerinizi çok görüşemiyorsunuz, çok böyle yan yana gelemiyorsunuz. Aklınızdaki kişinin şöyle bir işi var. Sürekli böyle bir meşgul olduğunu söylüyor. Açıkçası sizin de böyle pek fazla ilgi halinde değil. Eskiden böyle değilmiş. Eskiden bu ruh halinde değilmiş. Çünkü çok karışık bir hali var şu anda. Eskiden ilgi ve alakası resmen sizin üzerinizde ve ilgi alakasını sizin üzerinizden eksik etmiyordu. Fakat sizin bu kişiyle e, iki e, ikinizin enerjisi ikinizin enerjisi de böyle birbirine karşı böyle siz yakınsınız, o da uzak. Kendisinin hatalı olduğunu ve size karşı yalan söylediğini düşünüyor olabilirsiniz. Birçok konuda bu kişiyle alakalı bazı şüpheleriniz var. Tam olarak emin değilsiniz bunlardan. Fakat yaptığı hareketler, sergilediği tavırlar, ruh halleri sizi çok şüphelendirmeye başlamış bu kişiyle alakalı. İçinizde çok şüphe besliyorsunuz bu kişiye karşı. Fakat karşı taraf zaaflarının kullanılmasını asla sevmiyor. Fakat bazı başka insanların, kişilerin zaaflarını kullanmayı seviyor. Hayatını biraz da olsun böyle özgür yaşamaya seven bir karakter. Hayatını özgürleştirdiğini görüyorum arkadaşlar. Bu sürede tabii sizin İster istemez hayal kırıklığına uğratabiliyor, kırıcı sözler konuşabiliyor, bağıra çağırabiliyor, sinirlenip öfkelenebiliyor. Çünkü böyle bir yanar döner, bir bakıyorsunuz çok seviyor gibi, bir bakıyorsunuz çok sinirli. Sanki o kişi değil. Aklınızı çok karıştırmış gözüküyor. Aklınızdaki her türlü problemi, sıkıntıyı da atmanız gerekiyor. Aklınızdaki bu çok karıştırılmış hali, fakat aklınızdaki kişiye baktığım zaman e, bazı konularda gerçekten o kadar çok böyle dozunu aşmış ki sinirli davranışları olsun, öfkeli davranışları, kısıtlamaları, baskıları ya da haksız olduğu bir konuda kendisini haklı göstermesi gibi bazı Bazı şekilde böyle bir şekilde pes etmeye çalışmış. Bu kişinin arkasında durmaya, yanında durmaya devam etmişsiniz. Çok yorulmuşsunuz bu hareketlerinden dolayı. Çünkü bir öyle bir böyle davranıyor. Ne yaptığını kendi bile bilmiyor şu anda. Fakat aklınızdaki kişi artık şu düşüncenin içerisinde. E, kendi hareketlerinde bile bir sıkıntı olduğunu, kendi ruh halinde bir ruh sıkıntı olduğunu ya da kendi yaptıklarında bir hata olduğunu anlamış. Fakat anladığı halde ne kendisini ne de suçlu değil de haklı göstermeye çalışıyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Yani bu yaptığı hareketlerin çoğunu stratejik olarak yaptığını, sizin kendisine daha çok alıştırmak istediğini, sizin ondan vazgeçmemenizi sağlıyor ve sizin hayatınızda da birinin olmasını istemiyor arkadaşlar. Gerçekten bunun için şu anda çaba sarf ediyor ve yaptığı hataları açıkçası nedenini sorguladığı bir dönemde. Bu üçüncü kişilerin, üçüncü etken olan kişilerin ilişkinizde bu bağınızı koparmaya engel yaratan kişilerin hala suçluluklarını, suçlu olduklarını, ikinizi ayırmaya çalıştıklarını anlamamış. Hatta buna anlam vermiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Fakat şöyle bir durum var. Aklınızdaki kişinin bu tür hatalarını, yanlışlarını özellikle yapanların anlamasını ciddi anlamda bir sistemsel aslında bir sebebi var. Aslında böyle ikinizde böyle bir ikinizdeki bir kader bağı enerjisi var. Aklınızdaki insan gerçekten bazı gerçekleri göremiyor ve gözleri kapanmış bir şekilde gibi, gözü açık bir bakan bir kişi olarak değil. Gözleri açık ama hani hiçbir şeyi görmüyor. Sistemsel olarak sizlerin bunları yaşamanız gerekiyormuş. Çünkü aklınızdaki kişi başka türlü sizin değerinizi anlayamayacak. Başka türlü size haklı olduğunuzu, sizin dürüst olduğunuzu anlayamayacak. Çünkü siz bağırarak yani bir şeyleri açıklamaya çalışıyorsunuz. Kendinizi bu ilişkiye veriyorsunuz. Fakat aklınızdaki kişi genellikle kendi çevresindeki kişilerin lafıyla, sözüyle hareket ediyor arkadaşlar. Ama bundan sonra sistemsel olarak bunları yaşadığınız için aklınızdaki kişinin de pişmanlığını duyacaksınız. Çünkü bu kişinin size karşı hakkınızdaki düşüncelere baktığım zaman ciddi anlamda zaten dürüst olduğunuzu, Merhametli bir kişiliğe, şefkatli bir kişiye sahip olduğunuzu, anne ya da baba ruhu, çünkü iki karakterli şekilde yorumluyorum arkadaşlar. Erkekler de var, bayanlar da var. Anne ya da baba ruhlu olduğunuzu biliyor. Bu yüzden bu şekilde bir yol izlemiş. Aslında sizi biraz deniyor gibi diyebilirim arkadaşlar. Siz de bu durumu yapmasından böyle bir sinirlenmişsiniz. Artık siz de böyle bir rekabetçi moduna girmiş gibisiniz. Artık siz de bir rekabet ediyor gibisiniz bu kişiyle alakalı. Çünkü siz de gerçekten çok şey yapmış gözüküyor. Yani resmen sabrınızı her konuda sınamış gözüküyor. Siz de artık bir atak yapmak istiyorsunuz bu kişiye karşı. Geriye döndüğünde ya da geldiğinde, size adım attığında bu durumu yapacaksınız. Çünkü size geldiği zaman ya da size adım attığı zaman çok sakin bir tavırda olacak. Hatasını anlamış bir şekilde gelecek. Hatasını kabullenmiş bir şekilde gelecek. Bu yüzden suskun bir şekilde size geleceğini görüyorum arkadaşlar. Yaklaşık altılı bir vade, 6 hafta olabilir. Ayın 6'sı, 16'sı, 26'sı ya da Haziran ayına kadar olabilir arkadaşlar. Fark etmiyor. 6 gibi böyle bir geri dönüş yapma ihtimali var. Çünkü bu kişinin kafasını kurcalayan bir türlü olay var, bir sürü durum var. Çevrenizdeki kişi sizin çevrenizdeki insanlardan, bazı kişilerden şüphe ediyor olabilir. Sizin çevrenizdeki bazı kişilerin hayatı böyle bir dedikodusu olabilir. Bir zaman tartıştınız onunla fakat sizinle alakalı sizin hayatınızda istemediği bir şey var. Bir kişi de olabilir, bir eşyanız olabilir, fark etmiyor ya da bir geçmişiniz olabilir. Sizinle alakalı istemediği bir şey var arkadaşlar burada. Bunu dile getirmiyor, söylemiyor fakat anlamanızı bekliyor sizden. Siz de benim ne hatamı gördü, benim ne yanlışımı gördü, kaygılanıyor, endişeleniyor. Kendinizde böyle bir suç bulmaya çalışıyorsunuz. Çünkü sürekli bu yaptığı hareketlerden dolayı siz artık kendinizi suçlu görmeye başlamışsınız. Benim ne hatam var diye. Sizde şu an bir hata yok. Sadece dediğim gibi stratejik hamleler yapıyor. Hayatınızda şu an istemediği bir kişi olabilir arkadaş. Bir arkadaşınız olabilir görüşmenizi istemediği ya da geçmişinizde görüşmesini istemediğiniz biri olabilir. Size yaptığı ya da sizin hayatınızda istemediği bir kişi var. Fakat sizin de onun hayatındaki kişilerden çok şikayetçisiniz. Annesi olabilir, babası olabilir, fark etmiyor.
Hayatındaki birçok farklı kişilerden şikayet ettiğinizi görüyorum. Bu kişiler ona zarar veriyor. Ona zarar vermekle birlikte ilişkinize zarar vermeye başlamış. Bunu çok iyi anlamış ve analiz yapmışsınız. Çünkü hissiyatlarınız gerçekten çok kuvvetli. Aklınızdaki kişiye de bunu geçirmeye çalışmışsınız ama aklınızdaki kişi onları suçlu göreceği yerine, onlardan şüpheleneceği yerde maalesef sizden şüphe etmiş olarak gözüküyor. Sizi suçlu olarak görüyor. Bu yüzden bu kişiye bir ders vereceksiniz. Çünkü şu anda tam anlamıyla hayatını sorguluyor. Hayatındaki yanlışları, hataları sorguluyor. Sizden aldığı ahı maddi konuda şu anda bunun hanesinde ve çevresinde gözüküyor arkadaşlar. Maddi konuda bazı konular artık düzeltememiş ya da iş konusunda kendi iş hayatında azalmalar olmuş olarak gözüküyor. Biraz itibarlı bir insan, itibar görebilen bir karakter, çevresi geniş olabilir. Ama böyle kendisini yalnız hissediyor. O kadar kalabalığın arasında kendisini yalnız hissettiğini görüyorum. Yalnız hissettiği durumda da açıkçası sizi düşünüyor arkadaşlar. Sizi şu anda ne yapıyorsunuz, neredesiniz gibi şeylerinizi düşünmeye başlamış ve sizi takip etmeye başlıyor. Açıkçası takip ederken de bir anlamda böyle değişik değişik böyle hikayeler, durumlar olabilir. İnternet ortamında özellikle bunlar çok gelmiş arkadaşlar. Hikayeler paylaşıyor olabilir, değişik yazılar paylaşıyor olabilir. Bu da size gönderme yapmaya çalışıyor. Bilginiz olsun. Fakat siz çok sinirlisiniz. Bu sinirinizi atacaksınız. Bu kişinin üzerine kusacaksınız. Ama en önemlisi arkadaşlar, bu kişinin yaptığı hatalar artık haddini aşmış, boyunu aşmış. Yani sizin sabrınızı da çok sınamış, denemiş. Sabrınız artık taşmış gözüküyor. Tek bir hamlede buna bu haddini bildireceğinizi görebiliyorum. Çünkü artık kendinizi tutamıyorsunuz. Çok büyük bir beklenti halindesiniz. Gelse de ben bir gününü göstersem, yapacağını yapsam gibisinden artık yapıyorsunuz. O kişi de kapınıza ayağınıza kadar gelecek arkadaşlar. Çok sakin olmanız gerekiyor. Çünkü çok aceleci davranmaya başlamışsınız. Aceleci davranırken de hata yapma şansınız çok yüksek. Haberiniz olsun. Zaten yapmışsınız da. Sürekli ona mesaj atarak, o sizi takmıyor mesela. Sürekli ona mesaj atarak, arayarak bir şekilde bunu göstermişsiniz arkadaşlar. Ondan vazgeçemediğinizi anlamış, buna alıştığınızı anlamış, o çok sevdiğiniz, aşık olduğunuzu anlamış bu şekilde çok rahat davrandığını söyleyebilirim. Siz bunu yaptığınız için ama artık rahat olmayacak. Siz artık bu konuda yani birçok konuda aklınızdaki kişi de ciddi anlamda çok fazla şey öğrenmişsiniz ve onun size yaptıklarını sizin de ona uygulayacağınızı görüyorum. Yani biraz Böyle bir keser dönecek, sap dönecek, gün gelir hesap dönecek arkadaşlar. Gerçekten o kişinin size yaptıklarını ciddi anlamda ödeteceksiniz. Zaten siz ödetmeseniz bile sistemsel olarak kader hayat çizgisi dediğimiz olay, kader çarkı dediğimiz olay bu kişiyi ödetecek. Ahınız olarak bu kişinin hayatında bunları yaşayacağını görüyorum. Fakat bu kişi biraz ailesel konularda bazı problemleri var. Ailesine çok bağlı bir karakter. Ailesini çok seviyor olabilir ya da ailesinin sözünden, lafından, kurallarından çıkamayan kuralcı bir kişi olabilir. Haberiniz olsun. Bu kuralcı yanı size çok zarar vermiş, hala da vermeye devam edecek. Her ne kadar bu konuda inkar etse de bazı şeyleri, bu konuda zarar göreceksiniz arkadaşlar. Fakat dediğim gibi hala ilişkiniz arasında devam edecek. Yani tekrar görüşeceksiniz. Tekrar bir ilişki yaşama ihtimaliniz var. Tabii bazı kısım yeter artık diyor, bıkmış bu durumdan. Gelsin adımını atsın, bana bir şeyleri açıklasın ve ortadan gitsin. Yani ben artık o kişiyi hayatımda istemiyor diyen bir kısım içerisinde. Yani ciddi anlamda onun size yaptıklarını, onun size yaşattıklarını siz de ona yaşatıyorsunuz. Resmen bir tane eksik bile yok. Bir tane eksik bile yok. Ne yaşatıyorsunuz arkadaşlar? Fakat bu kişinin çevresinde etkilendiği kişiler özellikle isminde R harfi ve T harfini görüyorum arkadaşlar. Bu kişinin isminde ya da kendi içerisinde etkilendiği kişiler için de söyleyebiliriz. R ve T, N harfi gözüküyor. Çevresinde etkilendiği kişilerin içerisinde sizlerle izleyenlerim. Aslan, Başak, aynı zamanda böyle bir ikizler, balık, koç olabilir. Bu burçlardan uzak olmasını söyleyin ona. O burçları bu kişiyi çok etkiliyor. Hatta bu burçlara biraz zaafı olan bir karakter. Çünkü zoru gerçekten çok seviyor. Sorun peşinde koşmaya çalışıyor. Sizi maalesef kolay görmüş. O yüzden sizden uzaklaşmış. İster istemez ilişkinizde bir strateji yapmış gözüküyor. Şu an ortadan kaybolmasının sebebi tekrardan size adım atma durumu içerisinde bulunmak. Size bir plan, size ayarlı bir plan yapıyor. Kendisinin hatalı ve suçlu olduğunu biliyor ve bildiği için de artık bu şekilde bir yol izleyeceğini görüyorum. Onun arkadaş çevresinde bir kişi var. E harfinde isminin içinde de olabilir.
Aslında sizin hakkınızda çok iyi konuşuyor onunla, çok iyi şeyler söylüyor. Fakat onu dinlemeye başlamış şu an. Eskiden onu gerçekten dinlemiyor. Hatta söylediklerini kulak vermiyor. Artık bunu dinlemeye başlayacak. O arkadaşının sözlerini dinlemeye başlayıp da bazı konularda onunla sizin hakkında konuştuğunu görüyorum arkadaşlar. Çünkü şu aralar aklınızdaki kişi kulağınızı çok çınlatabilir. Yaptığı şeylerden pişman olmuş, pişman olduğunu da görüyorum. Ama gelip sizin yüzünüzde söyleyemiyor. Çünkü söylerse egolu bir insan. O yüzden hiçbir şey konuşmuyor arkadaşlar. Fakat arkadaş çevresinde sizi yanılttığını görüyorum. Sizden bahsettiğini, sizde yaptığı hatalardan bahsettiğini ve nasıl kurtulabileceğini danıştığını görüyorum arkadaşlar. Gerçekten mükemmel bir bakım oldu. Yani istediğiniz artık oluyor arkadaşlar. Çünkü beklemişsiniz, artık böyle bekleye bekleye resmen hal kalmamış. Yani çok dağılmışsınız, gitmişsiniz resmen. Yani aklınızdaki kişinin ruh hali gerçekten sizin ruh halinize yansımaya başlamış. Artık bu konulara bir çözüm bulacaksınız. O size adım attığında artılı vadeler dedim. İnşallah hadi bakalım diyorum. Evet, umarım beğenmişsinizdir. Yorumlarda güzel kalpleri bekliyorum arkadaşlar. Nokta atışlarınızı yorumlara yazarsanız zamansız zamana bir açılımdır. Yani sadece o gün içerisinde olamayacak ya da ne zaman dinlerseniz o zaman için geçerli olacak. Ve ondan sonraki günler için geçerli olacak. Benden arkadaşlar kişisel bakım baktırmak isteyen izleyenlerim, kişisel bakımlarımız yok. Kolektife devam edeceğiz uzun bir süre. Arada böyle bir değişik olursa bir ihtimal kişiye özel bakımlarımızı gerçekleştireceğiz. Bu da sürpriz olsun. Sadece takipçilerime özel olsun. Bir sonraki sürpriz falımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın canlarım.